Akrabaların veya aile büyüklerimizin elini öpmemiz caiz midir? Eğer bu kadın sorduğu için bu tafsilatı söylemek zorundayım. Eğer elini öptüğünüz kişi sizin mahreminizse, yani babanız, amcanız, dedeniz, dayınız gibi elini öpebilirsiniz. El öpmek bir saygı ifade biçimidir ve İslam tarafından yasaklanmamıştır. Selef döneminde de el öpme adetinin var olduğu, insanların saygılarını göstermek için birbirlerinin ellerini öptüğüne dair rivayetler söz konusudur. Sahabenin Allah Resulü'nün elini öptüğüne dair bazı rivayetler vardır. Fakat senetleri problemli olduğu için, alimlerin büyük bir kısmı zayıf kabul ettiği için onlarla ilgili konuşmuyorum. Ama bir örnek söyleyeyim. İmam Müslim, İmam Buhari'nin öğrencisidir. İmam Buhari'nin elini öper. Sonra derdi ki ey imam bırak ayağını öpeyim. Vallahi gök kubbenin altında peygamberin hadislerini senden daha iyi bilen hiç kimse yoktur. Yine derdi ki Allah'ım benim ömrümden al, İmam Buhari'nin ömrüne kat gibi bu şekilde İmam Müslim onun için dua ederdi. Bu hadis alimleri arasında da bilinen bir şeydir. Bu örfle alakalı bir durumdur. Yani mesela örnek veriyorum. Araplar sevgilerini, saygılarını belli etmek isteyince ne yapıyorlar? Karşıdaki muhatabın başını öpüyorlar. Yani tutuyorlar, başını öpüyorlar. Bizde ise yani maalesef şöyle bir fıkıhsızlıkla karşılaşıyoruz. Arap alimlere sorulduğunda el öpmek caiz değildir, kafasını öpün diyor adam. Yahu arkadaş, yani o senin örfün, bunun dinle bir alakası yok, bunun caizlikle, haramlıkla bir ilgisi yok. Senin örfün. Benim örfümde bir alimin kafasını iki elinle tutarsan seni var ya döverler orada. Yani sen gidip mesela düşün 60 yaşında 70 yaşında bir alim var. Orada oturuyor. Sen gittin pat diye adamın kafasını tuttun iki elinle. Muhtemelen biri tutup elini büker. Senin ne yapıyorsun sen kardeşim? Adamı tokatlıyorsun zannederler. Bizim örfümüzde böyle bir şey yoktur. Bizim örfümüzde bir büyüğe saygımızı, sevgimizi göstermek istiyorsak eğer onun elini öpebiliriz. Bunun İslam'a göre aykırı olan bir durumu veya aşırılık cinsinden bir durumu yoktur. Allah Azze ve Celle en doğrusunu bilir.